Ben açıkçası şöyle düşünüyorum. Ee, bugünkü sorunumuzun aslında tamamen e, çok acele başladık. Biraz konuşabilirdik bence. Birazcık daha dağılımı güzel yapabilirdik. Ve e, bunu yapması gereken kişi Eray. E, ve önümüzde iki gün daha var. Ve iki günde bizi toparlayacak olan kişinin de Eray olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Eyvallah.
E, o yüzden e, seni yazmadım.
Teşekkür ederim.
E, ya çünkü bence baştaki adam yıkıksa e, bu ekibe yansır diye düşünüyorum. Ya benim düşünce tarzım bu şekilde. Herkesinkine de saygı duymak gerektiğini düşünüyorum burada. E, ben bugün e, bak aslında baktığınız zaman biraz ortada kaldım. Evet. E, sana sordum Burcu, işte bir şey yap- yapılabilecek mi? Bir ara etlere gelecektim, bir daha ses çıkmadı falan.
Berker'e oy çıkmaması çok manidar.
Ee, Büşra'nın otlarını yıkadım, kestik, pişirdik, tadımını yaptık. Sağa gittim, sola gittim falan. Ee, o yüzden açıkçası Büşra'yı da e, yazmak bana çok mantıklı gelmedi. Çünkü bir şey için beraber orada çaba sarf ettiğimizi düşünüyorum. Ayrıca e, Büşra'la aramda duygusal hiçbir arkadaşlık yok. Daha iki üç gündür tanıyorum.
Bak duygusal arkadaşlık yok deyip Rıfat'ı yazarsın. Bunlar kulis yaptılar derim.
Ee, birilerini yazmam gerekiyordu açıkçası. Ee, ikinizi yazmadım. Bu tarafta gidip geldim. Sizin ikinizin tabağı geçti. Ee, üzgünüm.
Tabağım geçip yazılmıyorum ben. İlk defa yaşıyorum böyle bir şey ve çok mutluyum.
Şaka mısınız ya?
Aa, yılanlara bak.
Aa, işte adın çıkacağını canın çıksın.
Kaldım ikiniz de. Tolga ve Rıfat. Yani burada hepimiz en iyi yaptığımız şey gün geliyor kötü yapabiliyoruz. Çünkü kırk beş dakikada yemek yapmak gerçekten çok zor bir şey. Yani en iyi bildiğin şeyi de yapamıyor olabilirsin. Bugünlük böyle oldu. O yüzden e, bir oyumda çok özür dileyerek sana.
Aa.
Yazık.
Ben de şunu söylemek istiyorum. Ee, Büşra da beni yazdı. Seninle epey de tanışıyoruz Berker.
Evet yani
Çok da iyi arkadaşız biliyorsun. Büşra'yla yeni tanıştık ve çok da bir samimiyetimiz yok. Büşra'ya ne kadar şaşırdıysam senin beni yazmana o kadar şaşırmadım.
ne açıdan söyledim bunu?
Bu kadar. Zaman, sıran geldiğinde anlatacağım.
Şimdi bir şey söyledim, bence altını doldurmalısın.
Hı hı.
Ne anlamda söylediğini merak ediyorum.
Ee, yazmanı bekliyordum, hissettim. Yazacağını düşündüm.
Allah'ım potalar çok kızışacak Esra. Potalar böyle geçecek.
Çok şaşkınım şu an.
Yani bunu daha öncesinde düşünüyorsan bence...
Düşün. Hayır, iki gündür falan düşünüyorum.
Hayır, iki gündür bunu düşünüyorsan o zaman ben dün akşam seninle vakit geçirirken, otururken e, samimiyetsiz bir şekilde benimle vakit geçirmişsin.
Hı hı.
Ben böyle görüyorum.
Yok, tam tersi. Ben çok samimiydim ama sen samimi değildin.
Dün de bunu böyle düşündüğünü söyledi. Dün bunu düşünürken benim yüzüme nasıl gülüyordu ben bunu merak ediyorum. Bir insanın böyle olduğunu düşünüyorsan o anda keser atarsın. Az önce kendi dediğine kendin düşüyorsun şu an. Ee, biz seninle çok samimiyiz.
Ben hiçbir şey düşünmüyorum Berker ama anlat.
Hayır, biz seninle evet çok samimiyiz. Buradaki çoğu insandan daha çok arkadaşız ama seninle daha çok paylaşımımız var.
Çok samimi değiliz. Arkadaşız, paylaşımlarda bulunduk. Dost değiliz. Daha çok paylaşımımız var, aynen.
Yani burada e, baktığın zaman yirmi gündür beraber yukarıda oturuyoruz, gülüyoruz.
Aynen. Hı hı.
Benim seni yazmamam seni kayırmak olurdu. Ben burada objektif olarak...
Hayır, kayırmak olmazdı.
Hayır.
Az önce açıkladım, bir daha açıklamak istemiyorum.
Şimdi
Matematiksel olarak e, adil bir karar değil.
şimdi şu şey...
Benim adımın yazılması matematiksel ve istatistiksel olarak adil bir karar değil. Buradan girmeyin. Yani başka şeylerden girin ama ben istatistiki konuşuyorum burada. Hani benim tabağım geç, geçse zaten e, söylerim. Tabağım geçmedi. Seni sevmiyorum Rıfat deyip adımı yazabilirsin. Başımın üstünde yerim var. Ama ben adil davrandım, ben adaletliyim deyip benim ismimi yazıyorsan o zaman ben bunun adaletini sorgulamak mecburiyetindeyim. Nerede bu adalet? Demek hakkım.
Çocuğun hakkını yediler Tahsin.
Cinnet geçirecek çünkü.
Herkesinki geçmedi. Sadece iki kişinin geçmesi beni yazsan okey, ne diyeceğim yani. Ama bütün geçmeyen tabaklarda şu bir gerçek, çok zor olduğunu senin de kabul ettiğin bir yemeği yaptığım arkadaşına ben bir şefi kazandıysam sen e, bütün kaybedenlerin içerisinde beni yazıyorsan tabii ki istatistiki olarak doğru bir karar vermemiş oluyorsun. Bunu söylüyorum yani.
Bu benim bakış açım, bu benim çalışmayı gördüğüm şey ama burada e,
Heh. Evet.
dediğim gibi samimi birini kayırmıyorum. E, burada samimi birini kayıracak olsam emin ol ki ilk seni kayırırım.
Hiç buna inanmıyorum Berker.
Onu, bu senin te- kendi tercihin.
Ee, kesinlikle sana inanmıyorum. Samimi bir insan değilsin.
Diyecek başka bir şeyim yok.
Ve oyu kullanacak olan kişi de şimdi Rıfat olacak.
Haydi Rıfat ol.
Kolay gelsin.
Yargı meşi.
Bak şimdi.
Mavi takım tebrik ederim. Allah da sizi bildiği gibi yapsın. <laughs> Sinirlenince geriliyorum ki, gerilince de gülüyorum. Ee, çok uzun tutmayacağım. Ee, hepimizin bu hayatta çok iyi yaptığı şeyler var. Ee, yemek de bunlardan bir tanesi. Ee, ben yemek kadar çok iyi yaptığımı düşündüğüm bir iş daha var. O da dostlarımı çok doğru seçmek. O yüzden bir insanın e, yanlış ya da ters bir hareketini gördüğüm anda o kişiden çok kolay bir şekilde, çok incecik bir şekilde mesafemi koyup o kişiyle aramı e, ince bir mesafeyle saygı ve sevgi çerçevesi içinde kendimi geri çekebiliyorum. O yüzden şükürler olsun hiç dost kazığı yemedim.
Gel arkadaşlar.
Ee, yazdığım kişi e, Berker. Berker seni yazdım. E, çünkü e, az önce bahsettiğim şeyleri tekrar bahsetmek istemiyorum.
Hı hı hı.
E, istatistik olarak e, en e, hiçbir yemek kolay değil tabii MasterChef All Star'da ama e, sizin e, Büşra ile ikinizin e, yaptığı yemek diğerlerine oranla daha kolay bir yemekti.
Tabii ki.
E, ikinizden birini seçmem gerekiyordu. Ama ben e, Büşra'yı değil seni seçtim ilk olarak. Çünkü e, senin çok samimiyetsiz bir insan olduğunu düşünüyorum aynı zamanda. E, davranışların çok yapay olduğunu düşünüyorum.
Biz yanlış.
E, arkada e, çok fazla laf taşıdığını da düşünüyorum.
Benim mi?
Evet, bence bu konulara biraz daha dikkat edersen e, takım içindeki dinamiklerimiz de, yani başarımız da ister mavi takım ister kırmızı takım fark etmez. E, daha e, ortalık karışmadan daha böyle sakin ve keyifli bir şekilde e, ben olurum olmam fark etmez ama takımların daha sükunetli olacağını düşünüyorum. Eski bir arkadaşım olarak minik bir tavsiye. Teşekkür ediyorum.
Yorum bile yapmadım.